Sir ağda servisi öncesinde daha hijyenik servis vermek için özel, ağdaya yapışmayan tek kullanımlık eldivenlerimizi giyiyoruz. İşleme başlamadan önce bölgeyi antibakteriyel temizleme jeli ile dezenfekte ediyoruz. Ve bu şekilde her türlü kozmetik kalıntılardan ve bakterilerden arındırıyoruz. Arkasından pudrasız bir ürün kullanıyorsak ya da bölge çok hassas ise tekrardan bölgeyi Depilissima talk pudra ile pudralıyoruz. Pudralama işlemimizin arkasından cihazında ısınarak kıvama gelmiş olan konserve ağdamızdan tek kullanımlık spatula ile yeterli miktarda ağdayı alıyoruz ve bölgeye spatulanın sırt kısmıyla ince bir tabaka halinde sürüyoruz. Daha öncesinden uygun boyutlarda hazırladığımız bezleri ağdanın üzerine yapıştırarak avucumuzun içiyle sıvazlıyoruz. Alttan gerdirerek ters yönde ve cilde paralel olarak çekiyoruz. Konserve sistem tek kullanımlık spatula ile uygulanan bir sistemdir. Daha ağırlıklı olarak küçük çalışılması gereken bölgeler için idealdir. Kol altı, yüz, bikini bölgesinde rahatlıkla kullanılabilir. İşlemimizi yaptıktan sonra bezimizin arkasıyla ağda kalıntılarını bacaktan toparlıyoruz ve Depilissima ağda sonrası temizleme ve masaj yağı ile bölgeyi ağda kalıntılarından arındırıyoruz. Yağınızı bir nemellik şişede tercih edebileceğiniz gibi aynı zamanda tek kullanımlık yağlı mendilleri de bölgelerde tercih edebilirsiniz. Spatula sistem, konserve sistem spatula ile uygulama yapılan bir sistemdir. Bölgeye göre tercih edebileceğiniz 3 farklı spatula çeşidi mevcuttur. Büyük spatulalar özellikle geniş yüzeyler için tercih edilir. Küçük spatulalar bacak, kol altı, bikini bölgesi için idealdir. Ve en son olarak da yüz çubuğu dediğimiz en minik boyuyla yüz bölgesi, kaş arası, kaş üstü ve daha küçük çalışılması gereken bölgelerde kullanılabilir.